Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar ben yüklensin, ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar yüklenmek üzere. 4 tane kaldı. 3 2 olacak mı? Oldu. 1 ve 0. 100 oldu. Ve geldik. Oyna diyorum arkadaşlar ve oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ya ama video çekmiyorum bundan. İlk olarak bunu video olarak çektim ve benim en iyi karakterim bu. Arkadaşlar. Şimdi bu bölüm oyun yükleniyor. Hangi oyun seçiyor sırada yani o karşı seçiyor. Biz seçmiyoruz zaten. Oyunu bilenler vardır illahi. Hadi. Bari güzel bir oyun geldi. Şöyle şey gibi gelmesin ya. Kötü şu tavşanı gelmesin bari. Oh güzel, tamam. Bu ilk 16 kişi geliştiği işi bitirirse o zaman onlar giriyor. Diğerleri düşüyor. O yüzden en iyi oynamamız lazım. En iyi olarak oynamamız lazım. Ama adamlar çok ittiriyor ya. Adamlar çok ittiriyor oğlum. Ve geçtik. Ay, koşuyorum. Mükemmel oha. Yuu. Ne kadar hızlı gidiyormuş. Aa, Allah'tan ileri attım. Şöyle. Ve bitiriyorum. Evet. 16 kişiye girdi. Ha ne yapıyorsun? Allah Allah. Sinirim bozdu. Neyse ve ilk 16 girebildik. İki kişi kaldı. Panda ile bu bitirecekler. Aa yok, bu kedi bitiremedi. Panda geçti. Sanırım evet, şapka olan geçtim. Ve kazandık. İlk turumuz bittik. Yani kazandık. Tur kazandık. 16 kişi eğleniyor şimdi. Bayağı da kişi eğlendirme onu. Şimdi ikinci turumuza geçiyoruz.
Aa. Ya ama o abi çok kötü. Bu ben gitmem. Ki ona gitsin valla. Ya ilk düştüğüm yerde nasıl oluyor ya? Hayır abi, hayır hayır. Abi yenildik mi? Abi bir kişi gitmiş daha da. Var yer var. Oh. Hayır. Lan hayır. Lan. Neyse arkadaşlar elendik. Şimdi diğer en baştan dönmek zorundayız. Şimdi onlar diğer tura geçiyor. Ayrıl. Ve bir de oynuyoruz. İkinci turumuz bu. Yani tur tur değil mi? Birinci turumuz az önceki yani. Onun birinci turda ikinci oyunda yenildik. Şimdi ikinci turun bir ilk oyuna giriyoruz. Şimdi oyun seçecek. Final, yani finale kadar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine mi aynısı geldi? <laughs> Ya yine aynısı geldi. Neyse bitireceğiz. Bir daha yine arkaya koymuşlar beni ya. Neredeyse yine arkaya. Gomez. Maxi Gomez. Lan! Lan! Ya! Oyun şikayetçilik yaptı az önce bana ya. Ayıp ettin yani oyun. Yani orada bana üçkağıtçılık yaptı ama ben yine de geldim. Geçin çabuk. Ha, burası çok hızlı. Hayır. Lan hayır hayır yenilemem. Hayır hayır. Kalmayacağım burada. Oğlum. Ha buradan salak, buradan gitme yeri var. Bir salak gibi şeyden gidiyoruz. Abi. Kaç kişi geçti şu an? 7 kişi geçmiş. 8 oldu. Evet ve bu yaptığımız ilk bölüm gibi. Ah, düşeceğim sandım bir anda. Ve bitirdik. 11'de girdik. İlk birinci turda ilk oyunda bunu oynamıştık. Bu adam ışıklı ışıklı. Bitmiyor. Bu bekliyor burada. Daha kimse gelemiyor şuraya kadar. 3 kişi, 2 kişi geliyor, 3 kişi. Bir kişi aşağı düştü. Bir diğeri düştü ve kesin en son bir kişi, iki kişi daha gelecek, en sona da bu geçecek.
Ana. Süre varmış. Süre olduğu için o da kaybetti maalesef. Ben kazandım. İkinci turun ikinci oyununa geçiyoruz. İnşallah kötü bir şey. Aha. En sevdiğim bölümlerden. Su kaydırağı. Ha bu ne? Ana ananı. İnşallah bana çarpmaz dedim sonra. Ha ilk bitiren ben geldim ilk buraya. Ha, yine gidiyorum. Yuhu. Ama uçmayalım bari. Lan niye ayakta gezeyim? O deliklere düşmemem lazım. Hu. Ama burada ne yapacağız? Üstten nasıl bir şey? Abi ama ya öyle bir şey olmaz ya. Ya bak deliklere düşüp düşüp <laughs> bir kişi ne ara bitirdi? Bir kişi ne ara bitirdi? Bu kimse artık. Ha böyle zıplıyormuşuz. Hayır lan bitiren çok fazla olacak. Güzel. Hayır bitirmem lazım ben bu bölümü. Bitireceğim, bana ne? Bana ne? Allah. Allah. Oğlum yine mi elendik? Ben niye böyle oldum ya? Neyse arkadaşlar son üçüncü turumuzu oynayacağız. Yine ikinci oyuna elendik. Ben daha iyi oynuyorum ama bunu. Neyse yapacağız. Bari üçüncü turda yenilgin kadar gidelim. Orada bakarız. Devam ediyorum abi. Arkadaşlar sevdiğiniz oyunu adı Stumble Guys Goose yani. Ben öyle Stumble Guys diye okunuyor normalde. Ama ismi şöyle okunur: Stumble Guys Goose. Arkadaşlar 1000 abone olmak için 471 abone lazım. Lütfen abone olun ki 1000 aboneden canlı yayın yapabilirim. O ilk oyun bu oldu lan. Çok iyi. Allah'tan bu sefer gidebileceğim. Bu sefer erken ben ilk önce ben gidemedim. Diğerleri geçti. Carola.
Normalde biliyordum, unuttum nasıl zıplanacağını. Şuradan zıplayalım. Yuhuu. Bak son anda zıpladım. Diğerleri diğer taraftan geliyor. Diğer taraftan da geliyor bir ya. Abi orayı çarpmasaydım daha iyi olacaktı bu arada. Ben niye yürüyerek gidiyorum? Ya abi bak. Ve girdim. 5. sırada mı 4. sırada mı ben şey yaptım. Oo, bu da gitti. Bu cadı kostümü nereden aldı? Ama ben cadı kostümü. Oy kostüm. Motor kostümü. Çünkü yarışma motorlar en çoğunda kaskı da üstüne giyiyor mu bilmiyorum tam. Ve kazanamadım. Son anda kazanamadım. Yine kazandım. Kesin ikinci bölümde yine kaybedeceğim. Ben size diyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo tamam, bu belki beni zorlayabilir bayağı. Ya şu delik ne yapayım ya? Ay hayır hayır. Ezilmek istemiyorum. Hayır. Hayır ya. Ya ama çok kötü abi bu ya. Adamın önüne gidiyor bedava. Hı. Hayır. Lan çok hızlı gösteriyor bizi ya. Lan direkt atlasın. Lan ay senin yapacağın işe. Bu sefer buradan gideceğim. Hı hı. Şuraya. Hayır. Heh. Ya abi benden önce bitirecekler. Kesin öyle. Abi orada ölüyor muyduk lan biz? Abi hayır. Abi benden önce bitiremezler. Hayır hayır. İkinci turda yine kaybetmek istemiyorum. Hayır. Abi şu çok gıcık oldu şimdi. Abi ben burada... Yo abi yine ikinci turda kesin kaybedeceğiz. Şurada bekleyeyim. Ya bu kedinin o gidiş yolu varmış ya. Hayır ona bitir. Ya abi oradan nasıl düşün ya? Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır bitiremez hayır. Valla ben kendimi cesaret edeceğim. Hayır hayır ama hayır ya. 3 kişi gitti bitirdi ya. Bir ne ya? Neyse arkadaşlar bir videomuzda daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.